Yılında yapılan efsanevi tören tarihin görsel belleğinde yer almaktadır. Yine İtalyan mimar G. Mongori imzasını taşıyan üçgen üç katlı bina bin dokuz yüz yirmi altıdan bu yana kent silüetindeki yerini korumaktadır. Bu güzel bina döneme damgasını vuran diğer binalarla birlikte birinci ulusal mimarlık akımı örneği eserleridir. Başkentimiz Ankara'nın Cumhuriyet öncesi çok yoğun iş hacmine sahip Bankalar Caddesi'nin inşası bin sekiz yüz seksenli yıllarda gerçekleşti. Genelde şehrin gayrimüslim esnafının dükkanlarının bulunduğu, günümüzde Tunalı Hilmi Caddesi gibi işlek olan bu caddenin adı bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Anafartalar Caddesi olarak değiştirildi. Aslında Ankara'nın birinci büyük yangını bin dokuz yüz on yedide çıkmıştı. Ankara Kalesi eteklerindeki Çıkrıkçılar Yokuşu, Tabakhane Mahallesi, Balıkpazarı Caddesi ve hatta Hacı Bayram Camisi yakınlarına kadar yayılan yangın özellikle Kalealtı ya da eski adıyla Hisarönü Mahallesi'ni yok etmişti. Yangında Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet zamanından kalma bir bedestenle Mahmut Paşa Hanı ve pek çok cami de harap olmuştu. Kalealtı Mahallesi'nde o tarihte daha çok ahşap ve iki üç katlı konaklar bulunurdu. Bu evlerde genellikle zengin ve gayrimüslim tüccarlar otururdu. Karaoğlan Caddesi'nin sağ tarafında Karaoğlan Çarşısı'ndan sonra Hafız Bey Oteli bulunur. Altında Ankara'nın en meşhur müesseselerinden birisi olan İstanbul Pastanesi hizmet vermekteydi. Şimdilerde Gümrük Müsteşarlığı binasının bulunduğu köşede ise ünlü mimar Arif Hikmet Koyunoğlu'nun bürosu, Mühendishanı, Bektaşi Oteli ve Hüseyin Bey Muhallebisi'nin dükkanları mevcuttu. Ankara'nın şu an İstiklal Caddesi adıyla anılan Opera Meydanı'nda başlayan ve Gençlik Parkı'nın yanından ilerleyen caddesinde yer alan Evkaf Apartmanları, günümüzde olduğu gibi yapıldığı dönemde de başkentin silüetinde yer alıyordu. Ankara'daki gazeteler bu apartmanlar için inşa edildiği o tarihte şunları yazmıştı. Evkaf apartmanları kendi başına küçücük bir şehir, bambaşka bir alem. Yapımı bin dokuz yüz yirmi dokuzda tamamlanan ve Cumhuriyet'in birinci dönem en zarif sivil mimari örneklerinden birisi kabul edilen ikinci Evkaf Apartmanı, Mimar Kemalettin Bey'in eseriydi. Altı katlı apartmanın zemin katında dükkanlar bulunuyordu. Ayrıca bir gösteri ve sinema salonu da mevcuttu. Dört kapısı bulunan ve yapıldığı dönemde bir prestij yapısı olan bu binanın dört de asansörü vardı. Halen küçük tiyatro sahnesinin bulunduğu bu salon bin dokuz yüz kırk yedide şimdiki adını almış ve Perde demişti. İkinci Evkaf Apartmanı'nın ön köşesinde küçük iki dükkanın birleşimiyle de bin dokuz yüz elli dokuzda Oda Tiyatrosu sahnesi etkinliklerine başlamıştı.
İkinci Evkaf Apartmanı döneminin en sükseli yapılarından biriydi. Yanına da valilik tarafından örnek villa yaptırıldı. Bu villalardan birisi Anadolu Ajansı, bir diğeri ise Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği olarak hizmet verdi. Şu anki Çankırı Caddesi'nin arkasındaki hükümet meydanına ilerlediğimizde, o tarihlerde kanı ve develerin bekletildiği boş bir alan yer alıyordu. Bu çukur zeminin arkasında ise Ankara Valiliği o dönemdeki adıyla Hükümet Konağı bulunmaktaydı. Günümüzde de hizmet veren ve Ankara'nın simgesi olan bu yapının yanında Ankara'nın ilk telgrafhanesi, onun yanında da İğneci Camii bulunuyordu. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelen Mustafa Kemal, bu fotoğrafta da görüldüğü üzere yine aynı mekanda, yani Hükümet Konağı'yla telgrafhane arasında kurmay heyetiyle birlikte temaslar yapıyor. Şu an Ankara Valiliği önünde, üzerinde leyleklerin yuva yaptığı, Belkıs Sütunu olarak da adlandırılan Julianus'un Ankara'ya gelişi anısına yaptırılan anıt, çok yakında olduğu gerekçesiyle otuz metre kadar ileriye nakledilmiştir. O tarihte kanı ve develerin bekletildiği yere Maliye Bakanlığı binası yapıldı. Halen başkentin simgelerinden olan ve Gümrük Müsteşarlığı Hizmet Binası olarak kullanılan bu yapı mimarisiyle de dikkat çekiyordu. Yapıldığında Maliye Bakanlığı olarak hizmet vermesi planlanan yapı önce iki katlı olarak inşa edildi. Ardından binanın sol tarafında genişletilmeye gidildi. Bu ilaveyle bina Başbakanlık olarak kullanılmaya başlandı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ulus ve civarı İstanbul'dan taşınıp gelen büyükelçiliklere de mekan olmuştur. Bunlardan birisi olan Afganistan Büyükelçiliği, Hacı Bayram Camii karşısında bir binada hizmet vermiştir. Ankara'nın manevi haritasında önemli bir yere sahip olan Hacı Bayram Camii, on beşinci yüzyılda daha önce Frigler döneminde yapılan Augustus Tapınağı olarak yaptırılan antik yapının yanına inşa edilmiştir. Daha önceki dönemlerde ana tanrıça heykellerinin benzerlerinin de yer aldığı, Helenistik çağda değişime uğrayan ve Bizans döneminde de kilise olarak kullanılan Augustus Tapınağı, on beşinci yüzyılda inşa edilen Hacı Bayram Camii'nin ve ardından Hacı Bayram Veli Türbesi'nin yapılmasının ve bölgenin bir dergah haline gelmesinin ardından ahşap ara katlara bölünüp derviş odaları olarak kullanılmaya başlanmıştır. O günden bugüne Augustus Tapınağı ile Hacı Bayram Camii ve türbe iç içe ve kucak kucağa bulunur. Hititlerden Frigyalılara, Galatlardan Bizanslılara, Selçuklulardan Osmanlı İmparatorluğu'na ve Cumhuriyet Türkiye'sine Ankara her dönemde bir zarafet abidesi olmuştur.
yirmi yedi Mart bin altı yüz kırk sekiz tarihinde Ankara civarına gelen Evliya Çelebi, Ankara'yı daha sonra kaleme alacağı seyahatnamesinde şöyle anlatacaktır. Ankara Kalesi'ni Kayserili Rumlar inşa etmiştir. Daha sonra pek çok padişah bu kalenin hükümdarı olmuştur. Sonra Kütahya padişahlarından Germiyanoğlu Yakup Şah'la Veziri Hazerdinar'ın himmetleriyle Müslüman yönetimine geçmiştir. Ardından Osmanlıların zuhuruyla Sultan Yıldırım Beyazıt'ın eline düşmüştür. Topraklarında kaliteli üzüm çok olduğundan Enguri denmiştir. Kalesi ise Angarya ile yapıldığından Ankara denilmiş derler. Kalesi yüksek bir dağın doruğunda bulunur ve dört kat taştan yapılmış sağlam bir yapıdır. Katları ve duvarları birbirinden yüksektir. Her tabakanın arasında üçer yüz adım bulunur. Kaledeki her kat duvarının boyu altmış arşın kadar yüksektir. Batı tarafı dört kat birbirinden geçme kapılara sahiptir. Her kapı arasında asma şeklinde hazırlanmış demir zincirler asılmaktadır. Her kafesin demirleri pazı kalınlığı kadar vardır. Evliya Çelebi'nin bin altı yüz kırk sekiz yılı tespitlerinde Ankara içinde altı bin altmış altı ev, yetmiş altı cami, yüz yetmiş çeşme, üç bin su kuyusu, on sekiz tekke, yedi büyük medrese, yüz seksen çocuk mektebi, üç hamam ve iki bin dükkan vardır. En güzel çarşılarınsa Uzun Çarşı, Sipahi Pazarı ve Tahtakale Pazarı olduğunu kaydeder. Kartpostallardaki Ankara hakkında Evliya Çelebi bin altı yüz kırk sekiz yıllarına ait görüşlerini şöyle sürdürüyor. Bu şehir ahalisinin zenginleri samur ferace, orta hallileri ise serhadi çuha giyerler. Sanat erbabı da bez cübbe, bilginleri baştan başa softan cübbe giyerler. Kadınları renk renk sof ferace giyip gayet terbiyeli gezerler. Ankara'nın güzelleri, dünyanın süsü gibi herkesin övgüsüne mazhar olur. Sof, Ankara'ya mahsus olup dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmaz. Frenkler Ankara'nın tiftik keçilerini Frengistan'a götürüp iplik eğirerek sof dokumak isterler. Tanrı'nın hikmetiyle keçiler bir yıl içinde bayağı bildiğimiz keçilerden olur. Dokudukları şeylerde sof olmaz. Hatta Ankara'dan eğrilmiş ipliği alıp Frengistan'a götürüp sof yapalım dediler. Yeni de olmadı. Ankara halkı kendi soflarının bu özelliğini Hacı Bayram-ı Veli'nin kerametine verirler. Fakat bize kalırsa bu sır suyunun, havasının ve yerinin güzelliğinden geliyor. Ankara halkının çoğu tüccardır. İzmir'le, Frengistan'la, Mısır'la ve Sırbistan'la hasılı her yerde Ankara sofları çok makbul olduğu için sık sık seyahat ve ticaret ederler. Kartpostallardaki Ankara, bugünün Ankara'sından daha ferahtı. Özellikle Jansen Planı, iki bin beş Ankara'sının bu denli plansız gelişmesinin önüne geçilmesini hedefliyordu.